Merhaba arkadaşlar, ben İsa Gülcü, YouTube kanalıma, benim dünyama hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ahmet amcaya konuk olduk arkadaşlar. Ahmet amca İstanbul'dan köyümüze taşındı. Artık burada bizimle yaşıyor yıllardır. Ahmet amcanın hayat hikayesini işleyeceğiz sizlerle. Öncelikle selamünaleyküm Ahmet amca.
Ve aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet amca. Öncelikle bize kendini tanıtır mısın biraz?
İsmim Kılıç Akbayır. Köyde Ahmet olarak biliyorlar. Kendi köyümüzde de Ahmet olarak biliyorlar. Ama resmi kayıtlarda ismim Kılıç Akbayır.
Memleket. Güzel.
Memleketim Kırşehir. İstanbul'da 30-35 yıl bir görev yaptık. İstanbul İtfaiye Daire Başkanlığı'nda. Sonra emekli olduk 2017'de. Geldik Sakarya Hendek Yayalar Köyü'ne. Buraya yerleştik. Burada artık komşu olduk İsa'yla.
Ha, hoş geldiniz. Biz de kendilerinden razıyız.
Hoş bulduk, sağ olun.
Allah razı olsun. Güzel bir komşuluğumuz var. Ahmet amca, kaç yıl oldu şimdi burası taşınalı?
Biz buraya 2006'da almıştık burayı aslen. 2007'de ev yaptık ama işimiz gereği ara ara gidip geliyorduk. 2017'de emekli olup geldik. 3 yıldır devamlı buradayız.
3 yıldır tam olarak yerleştiniz.
Tamam.
İstanbul'da kaç yıl yaşadın Ahmet amca toplam? Ne kadar kaldın İstanbul'da? Büyükşehir, metropol.
86'dan 2017'ye kadar orada kaldık işte.
86, 2017, 90, yaklaşık 30-35 yıl kadar bir İstanbul'da yaşadınız.
Hemen hemen o kadar kaldık işte.
Böyle güzel. Evet arkadaşlar, o kadar uzun yıldan sonra, İstanbul hayatından sonra köye yerleşmeyi Ahmet amcaya soracağız. Bakalım nasıl bir değişiklik olmuş. Peki şu an mutlu musun Ahmet amca köye geldiğin için?
Şu anda mutluyuz, huzurluyuz, sağlığımız çok şükür hamdolsun yerinde. Biz zaten doğuşta köylü çocuğuyuz. Köyde doğduk. Hemen hemen 20 yaşına kadar, askere gidene kadar köyde doğduk, büyüdük. Hayvanlarımız vardı, traktörümüz, araçlarımız vardı. Öyle o şekilde devam ettirdik. İşte askerden geldikten sonra da bir yön değiştirelim dedik. İstanbul'a geçtik. İstanbul'da da bir işte dediğim gibi 30 yıla yakın bir itfaiye daire başkanlığında hizmet verdik. Onun peşinden buraya geldik, yerleştik.
Güzel. Hiç keşken var mı Ahmet amca? Köye geldim, gelmese miydim? Çünkü emekli oldun, tam böyle hayatını artık yaşayacak, çalışma hayatın bitmiş. İstanbul büyük şehir, orada kalabilirdin mesela.
Ya hayat keşkesiz olmaz. Mutlaka vardır keşkeler hayatta ama yani şu ana kadar
Arkama dönüp baktığımda bir şeyim yok diyorsun yani.
yani çok da böyle üzülecek kadar keşkemiz olmadı. İnşallah da olmaz.
İnşallah. Yani köyden razısın, mutlusun.
Yani hamdolsun, hamdolsun. Köyümüzün insanlarıyla tanıştık, kaynaştık. İyiler, seviyorum onları. İnşallah onlar da bizi severler.
Bizler de. Çok Güzel. Peki burada köyde ne yapıyorsun Ahmet amca? Geldin mesela İstanbul'dan geldin. Nereye gitmez mesela? Hayvanlarla görüyoruz da tavuklarım var mesela, koyunlarım var.
Ya geldik, köyün şartları neyse biz de onları devam ettirmeye çalışıyoruz.
Bunlarla uğraşıyorsun.
İlk geldiğimizde birkaç yıl koyun aldık, koyun besledik. Sonra koyunları sattık, bitirdik. Koyun işini bitirdik.
Şu an tavuklar var güzel görüyoruz.
Şu anda tavuklarımız var. Onlarla vakit geçirmeye çalışıyoruz ve hobi olsun diye yapıyoruz zaten onu da.
Evet. Peki en merak ettiğim sorulardan biri Ahmet amca. Şimdi düşünüyorum mesela büyük şehirlerden sonra diyelim emekli olduktan sonra köye kaçmak isteyen insanlar genelde memleketlerine dönüyorlar. Sen neden memleketine değil de bizim buraya Sakarya Emniyet Yayalar'a geldin? Neden burası memleketin değil?
Ya memleketimiz de güzel. Her memleketin kendine has güzellikleri var. Bizim memleketin de kendine has güzellikleri var ama
Burada biraz reklamımızı yapıyormuşuz gibi oldu. <laughs>
biz aleykümselam. Biz İç Anadolu'da doğduk, büyüdük. İç Anadolu bozkır olduğu için burada bir arkadaşımızın vesilesiyle ona ziyarete gelmiştik. Buranın yeşillik olduğunu gördük. Yeşilliğine heveslendik. Dedik geldik. Burada biraz da burada yaşayalım ölmezsek dedik. İşte emekliyi de burada yaşamaya çalışıyoruz.
Belki de hem doğası hem de belki de hani hem İstanbul'a yakınlığı olsun ne de ayak bağınız kesilmez.
Heh, İstanbul'a yakınlığı evet. Heh, aynen öyle. Evet doğru.
Hem de dediğim gibi hem memleketinizle arada bir nevi bağ gibi.
Doğru evet. Aynen öyle.
Yaptığın gerçekten hani büyük bir iş. Neden? Yine dediğim gibi böyle bir karar vermek büyük bir karar.
Evet doğru.
İstanbul'da yıllarca yaşadıktan sonra tam emekli hayatı artık dinlenme vaktinde büyük bir karar alıp yaşadığın yeri değiştiriyorsun. Böyle hiç bilmediğin bir yere geliyorsun.
Aynen öyle.
Yerleşiyorsun. Peki tavsiye eder misin mesela diyelim İstanbul'daki arkadaşlarına, çalışma arkadaşlarına?
Ya
Bırakın kardeşim oranın hayatını,
tüm arkadaşlara söylüyorum. İstanbul çalışanların yeri. İstanbul'da çalışıp emekliliğini doldurmuş insanlar stresten uzak olması için İstanbul'un dışına çıkmaları lazım.
terk etmeleri gerekiyor diyorsun.
Sakin hayat yaşamaları lazım. Köy hayatı olursa daha da güzel. Yani biz bunun faydasını gördük. Oradan çıktık. Yani genelde çoğu stresleri attık yani. En azından trafik stresimiz yok. Geldiğimiz zaman evimizin önüne çekecek, nereye çekeceğiz? Arabayı yer bulabileceğiz mi, otopark bulabileceğiz mi, bulamayacağız mı?
Otopark. Evet.
Bu sıkıntı yok. İstanbul'da 2-3 sokak öbür tarafa evinden 2-3 sokak uzağa park bir yeri bulabildiğin zaman seviniyorsun. Yani park yeri bulabildim diye.
Değil mi?
Hamdolsun öyle sıkıntılarımız yok. Şükürler olsun. Arabayı getirip avlunun içine bıraktığımız gibi duruyor. Anahtarı bile üzerinden almıyoruz.
Evet. Aynen. Kesin. Köyden mutlusun.
Hamdolsun.
Geldin.
Mutluyuz.
Köyde gerçekten güzel.
Herkese de tavsiye ederiz. Köy yerlerine gitsinler yani. Emekli olanlar, imkanı olanlar köy yerlerine gitsin orada yaşasın.
Ha. İstanbul'dan misafirlerin geliyordur mesela diyelim akrabaların şeylerin burada ağırladığın zamanlar. Onlar da zaten farkına varıyorlardır illaki.
Elbette tabii ki canım yani işte biz burayı ilk aldığımızda bana şöyle bir şey söylemişlerdi arkadaşlar.
Torunlar vesaire, çoluk çocuk.
Ya niye o kadar para bağladın oraya? Buradan alsaydın da kirasını alırdın falan diye.
Ya biz dedik ki emekli olduğumuz zaman bir şöyle hava alabileceğimiz, bir nefes alabileceğimiz bir yerimiz olsun, dinlenebileceğimiz diye. İyi ki de almışız o zamanlar. Mutluyuz, seviyoruz yerimizi. İnşallah ömür boyu burada yaşarız.
İstanbul'da itfaiyeciydin Ahmet amca.
Evet, itfaiyeci.
İtfaiyede çalıştın. Güzel. Şunu merak ediyorum. Tabii o zamanın şeyle şimdiki fiyatlar mesela yer fiyatları şey çok farklı tabii. Ekonomik boyutu olsun, yer boyutu olarak. Burası ne kadar sana ait olan mülk?
7 dönüm burası.
Burası 7000 metrekare ortalama. O zaman da mesela sen orta seviye bir ailedin diyelim ekonomik olarak.
Hı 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 hı.
Hani şu an içinde mesela insanlar çok zorlanmadan bir şekilde alabilirler mi mesela? Böyle bir yere yerleşebilirler mi sence?
Ya o zamanlar biraz önce dedim ya, iyi ki de o zamanlar almışım. Şimdi alma durumum olamazdı yani. İmkanım olamazdı. Hani her şey gibi arsa, tarla işte ne bileyim yani İstanbul'daki evlerin yükselmesi gibi buralarda prim yapıyor, yükseliyor. Şimdi olsa alma imkanım olamazdı, alamazdım.
Aslında yani emekliliğinizi veya geleceğinizi aslında bulunduğunuz zamandan planlamanız daha mantıklı olur diyorsun.
Evet, aynen, aynen öyle, evet.
Evet. Köyde tavuklarım vardı, koyunlarım vardı.
Hı hı.
Gayet mutlu bir şekilde yaşıyorsun.
Çok şükür hamdolsun herkes.
Bizleri misafir ettin. Çok teşekkür ediyoruz.
Başım üstünde yeriniz var. Yine bekleriz İnşallah.
Yine çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bugün köyümüzde Ahmet Akbayır'a konuk olduk. Kendisi İstanbul'dan yıllar sonra köyümüze göç etti. Köyümüzde yaşıyor, komşumuz. Bizler kendisinden razıyız. Böyle daha önce sizlere söylemiştim, hayat hikayeleri çekeceğiz diye. İstanbul'dan, Metropol'den köye göç adı altında, insan hikayeleri adı altında ilk videomuz Ahmet amcaylaydı. Bir sonraki hayat hikayesinde videolarımızda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.